Bütün soruları doğru yanıtladı. Liselere geçiş sisteminde birinci oldu. Onun başarısının tek bir sırrı var.
Çok çalışmaktan ziyade düzenli çalışarak başardım.
Malatya'da yaşayan 15 yaşındaki Semih Ağdemir, idealleri için maratona kendini erken hazırladı.
Özellikle matematik ağırlıklı çalışıyordum. O yüzden 8. sınıfa geldiğimde matematikte pek bir eksiğim yoktu. O yüzden onun dışındaki derslere ağırlıklı çalışarak eksiklerimi giderdim.
Bu süreçte ailesi ve öğretmenlerinin desteği arkasındaydı.
Semih'e olan katkım sadece motivasyonunu arttırmak için Semih'i yönlendirmek, arada motivasyonu düştüğünde konuşmak ve artı matematikte az da olsa faydamız olmuştur.
Bilinçli ama rahat, ne istediğini bilen, düzenli çalışan bir öğrencimizdi.
2022 LGS sınavında 500 tam puan alan Ağdemir hedefini de açıkladı.
İleride de kazanabilirsem İTÜ okulunda veya Boğaziçi'nde mühendislik okumayı düşünüyorum.